La dur ya la oğlum, konuşma yapıyor burada. Dur la ne oğlum insanın içine giriyor. Ha biz de mi Allah Allah. E gel sen konuş o zaman ele konuş. Ha?
Evet, gençler işsiz olduklarını, iş bulamadıklarını söylüyorlar. Doğru mu?
Yalan, iş beğenmiyorlar.
Doğru söylüyor.
İki yıldır işçi arıyorum, bulamıyorum.
Bunlara iş versen çalışmazlar.
Bana iş verin, çalışayım. İş beğenmemezlik yapmam ben.
Yürü gidelim, ben sana iş vereyim.
İki üniversite bitirdim. Ben de işsizim.
Gel kardeşim gel. Ben de işçi arıyorum aylardır.
İş beğenmez bunlar. Hepsi masa başında çalışmak istiyor.
Benim iş de masa başı zaten.
Vay be, harbiden iş varmış.
Çalışmak isteyene işten çok ne var?
Kaçta geleceğim işe peki?
Gitmeyeceksin ki gelesin.
Nasıl gitmeyeceğim?
İşin bittikten sonra bekçi olacağım burada geceleri.
Niye? Güvenlik yok mu?
Yok.
Yeme içme peki?
Bak onu iyi hatırlattın. Sabah, öğlen, akşam da personel için yemek çıkartacaksın.
Niye? Aşçı yok mu?
Yok.
Masa başı dediğin iş bu muydu?
Evet. Al sana masa, al sana başı.
Yalnız benim ev biraz uzak şirkete.
Personelleri tek tek dağıttıktan sonra servis arabasıyla geçersin evine.
Servis şoförü de mi yok?
Yoktur.
Peki sigorta var mı?
Sana kalmış. İstersen yatırabilirsin.
Nasıl bana kalmış?
Çünkü muhasebe işlerine de sen bakacaksın.
Ulan muhasebeci de mi yok?
O da yoktur. Ee ne zaman başlıyor?
Başlamıyorum.
Hani sen iş beğenmemezlik yapmazdın, beğenmiyorsun işte.
Ben hiç işe gelmesem, iki maaş ikramiyemi versen, sigortamı da yatırıp Sodexo'mu eve gönderir misin?
Olur mu öyle şey?
Ee, sen de işçi beğenmiyorsun.
Ee ne zaman başlıyorsun?
Başlamıyorum.
İş beğenmiyorsunuz işte. İş beğenmiyorlar demedik mi sana?
Ne oldu?
Verdik, beğenmedi işi.
Benim götürdüğüm adam da beğenmedi masa başını.
O kadar imkan tanıdım, benim götürdüğüm adam da beğenmedi işi.
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi gençler iş beğenmiyor.
Yaksam ellerine, sürme çeksem gözlerine. Kına yaksam ellerine, sürme çeksem gözlerine. Düşmüşsün alem diline, düşmüşsün alem diline. Gelin gelin, gelin gelin, edalı gel.